İyi günler, ben Doçent Doktor Fatih Çakır Gündoğan. Bu videoda kısaca e, polislik okulları açısından göz e, sorunları nasıl ele alınır, kimler polis olabilir göz açısından, kimler olamaz, o konuda kısaca bilgi vermek istiyorum. E, polislik okulları açısından bize en sık sorulan soru miyopi ve hipermetropi ve astigmatla ilgili sorundur. Hipermetroplarda sınır artı bir derecedir, miyoplarda ise eksi iki derecedir. Burada önemli olan nokta her bir gözün kendi içerisinde değerlendirilmesidir. Yani miyoplarda eksi iki kabul edildiği için sağ ve sol gözün toplamı dört dereceyi geçmeyecek anlamında bir sınır değildir. Sağ göz iki dereceyi geçmeyecek, sol gözde yine eksi iki dereceyi geçmeyecek. Yine hipermetroplarda sağ göz artı bir derecenin üzerinde olmayacak, sol göz ise yine artı bir derecenin üzerinde olmayacak. Değerlendirme ayrı ayrı her iki göz içerisinde yapılacaktır. Tabii bu ölçümlerin, bu hesaplamaların bilimsel hesaplama yöntemleri vardır. Burada önemli olan nokta şudur. Hem miyopide hem de hipermetropide bazı hesaplama yöntemleri bulunmaktadır. Örneğin bir gözünde eksi bir elli miyop, eksi bir astigmat var ise bu kişinin göz numarası eksi iki ellidir ve iki derecenin üzerinde olduğundan dolayı polislik okuluna giremeyecektir. Benzer şekilde bir gözünde artı sıfır yetmiş beş hipermetrop, artı sıfır ellide astigmat var ise bu kişinin yine göz numarası artı bir yirmi beş hipermetrop olacağından dolayı bu kişi de polislik okuluna giremeyecektir. Bu tarz durumda olan kişilerin lazer göz cerrahisi olarak polislik okullarına girmeleri mümkün olacaktır. Ancak bu kişilerin lazer operasyonlarını son ana bırakmamaları, üç ay önceden bu e, operasyonlarını olmalarını tavsiye ediyoruz. Her bir operasyonun iyileşme dönemi olduğu gibi lazer göz operasyonlarının da bir iyileşme dönemi bulunmaktadır. Bunun dışında en sık sorular karşılaştığımız ikinci bir konu göz tembelliğidir. Göz tembelliği bir gözün yüzde yüzün altında görmesi anlamına gelmektedir. Göz tembelliği olan kişilerin polislik okuluna girmeleri yönetmeliğe göre mümkün değildir. Ancak pratik hayatta zaman zaman tembelliği olan ve lazer yaptıran kişilerin polislik okuluna girebildiklerine de tanık biliyoruz. Ancak bunun da yönetmeliğe aslında aykırı bir durum olduğunu unutmamak gerekmektedir. Polislik okuluyla ilgili bize en sık sorulan soru göz numaralarıyla ilgili sorulan bu sorulardır. Bunun dışında örneğin katarakta olan ve katarakta bağlı görmesi az olan bir kişi katarakt ameliyatı dahi olsa polislik okuluna girmesi engeldir. Korneasında keratokonus olan bir kişinin yine polislik okuluna girmesinde engel teşkil edebilecektir. Burada edebilecektir diyorum çünkü her hastalık herkeste aynı şiddette olmayabilir. Katarakt çok hafif bir katarakt olabilir. Kişinin görmesini engellemeyebilir. Belki bu kişinin polislik okuluna girmesinde bir sorun teşkil etmeyebilir. Keratokonus hastalığı yine çok çok başlangıç evresinde olabilir. Bununla ilgili bazı cerrahi işlemler yapılmış olabilir. Eğer kişinin görme seviyesini düşürmedi ise bu tarz durumlarda da yine polislik okuluna girmek pratikte mümkün olabilir. Her ne kadar teorik olarak yönetmeliğe aykırı işlem ise de pratik olarak bu tarz durumlarla da zaman zaman karşılaşabiliyoruz. Bu nedenle polislik sınavına girmeyi düşünüyorsanız göz muayenenizi bir an önce olmanızı, eğer cerrahi işlem yaptırmayı düşünüyorsanız da muayeneye girmeden önce en az iki üç aylık bir süre önceden muayene olmanızı tavsiye ediyoruz. Son ana kadar bırakmak bazı riskleri de beraberinde getirecektir.